Arkadaşlar. Bugün sizlerle Byron'ı deneyeceğiz ve onun ilkin hakkındaki gerçekleri öğreneceğiz. Evet. Byron. Öncelikle gizemli bir savaşçı. Şurada görüyorsun. Byron geçmişi çeşitli karışımlar yaparak sağlar ama kimse ona şarlatan ne ya bu? Şarlatan diyemez. Ne anlama geldiğini bilmiyorum. Evet, Byron şurada göreceksiniz. Gizemli. Böyle. Yıldız gücü. Byron'un süper gücü 9 saniyeliğine boyunca düşmanların her bir kaynaktan %500 daha az sağlık almasına neden olur. Oo. Ama anlamadım. 9 saniye boyunca demiş. Bu aksesuar değil ki, yıldız gücü. Byron'un süper gücü, süper gücü varken yani. Süper gücü attıktan 9 saniye sonra. Bayağı iyi yani. Aksesuarına bakalım. 3 saniye boyunca 800 can basıyor. Yani 800, 800, 160, 240, 2400 özür dilerim. 2400 can alıyor. Güzel bir görünümü var. O da bir dede karakter. Gale'dan sonra oyuna gelen dede karakter. Neyse işte. Evet, şimdi deneyeceğiz Byron'ı. Atışlarına falan bakacağız. Evet, deneme sahamız, tadımız geldi. Şu şekilde ateş ediyor. Evet. 3 kere zehir etkisi var. Crow'un daha fazlaydı bundan zehir etkisi. Evet, şimdi dartının neye benzediğini, yani atışının neye benzediğini öğreneceğiz. Evet. Bir dart demiştim. Dart. Bakın şu şekilde atıyor. Şu sopasının içinden çıkıyor. Ve evet. İçinde de zehir var dartın. Evet, gayet güzel. Şimdi ultisini deneyeceğiz. Ultisi neymiş bakalım. Sanırsam bir şişe. Evet. Bir şişe atıyor. Ve biliyorsunuz ki bu şişe ciddi hasar veriyor. Hem hasar veriyor hem takım arkadaşlarına şey verebiliyorsunuz. Kendinize de verebiliyorsunuz. Bakın iki kişi de var. Hem ben hem o. Bastım. Gördünüz mü? Ona 1500 can verdi. Ay, hasar verdi. Bana 1500 can verdi. Bakın yine atacağım. Hasar veriyor. Bakın hasar verdi. Ve can dolduruyor. Bakın canım doldu. Bir de Byron'un şu normal vuruşu takım arkadaşlarına isabet ettiğinde o takım arkadaşlarının da bir iksir çarpıyor. Ama öyle böyle bir iksir ki takım arkadaşlarına can veriyor. Böyle atıyorum, şu çalılık benim takım arkadaşım ki öyle değil ama örnek gösteriyorum. Vuruyorsun, çalılık yani takım arkadaşım canlanıyor mesela.
Öyle bir özelliği de var. 400 400 işte 1200 can veriyor her vuruşunda takım arkadaşlarına. İşte bir de arkadaşlar bunları tavsiye ederim. Bunlar çok iyi kostümler ve evet ucuza satılıyorlar. Hepsi indirimde. Zaten Brawl Stars oynayanlar biliyordur bunları. Evet, biz bunları geçelim. Şimdi ne yapacağız? Evet, bir Brawl Talk'a bakacağız. Haberler. Sürüm notları, yılbaşı. Edgar destansı. Arkadaşlar bu Edgar bedava verecek. Lütfen kaçırmayın. Sakın kaçırmayın yani. Edgar destansı karakter bedava verecek. Bakın şu gördüğünüz karakter Edgar. Byron'ın yanındaki. O muhtemelen ayın 25'inde verilecek dükkanda ücretsiz bir biçimde. Siz de alabilirsiniz yani bedava, direkt bedava. Evet, biz şöyle izleyelim şu Brawl Talk'umuzu.
Hello and welcome to Brawlidays.
Brawlidays, does it mean gifts, Ryan?
That's right, we have 13 free gifts and 2 brawlers, and one of those
13 bedava hediye veriyorlar.
brawlers is free.
Evet bakın bir tanesi bedava.
Let's start right.
Biz Byron'ı gördük.
Port
Geçelim.
Tara, and last but not least, Tick.
Altın kostümler geliyor.
Coming in January for the first time, brawler, depending on whether it's an enemy or a friend.
Byron is a mythic brawler
Bakın.
In Nutcracker.
all the day after the up.
And for his super, Byron will throw a vial on the floor.
Support brawlers.
Is going to be the third member of.
Nerede o?
Let's start right off the bat with our newest brawl need to boost you up or damage your enemies.
Bakın.
Byron plays a little bit differently than our previous support brawlers.
Burada gösteriyorlar.
His attacks either harm the enemy with a damage over time, or they heal his friends with a heal over time.
Yok, göstermiyorlarmış.
So exactly what you need in the right situation.
Piper gibi duruyor diyorlar. Onlar da Piper gibi.
And for his super, Byron will throw a vial on the floor that will damage or heal a brawler depending on whether it's an enemy or a friend.
Hem canlan, ha bakın. Gördünüz mü? Hem onlara hasar verdi hem de Leon'u iyileştirdi.
Byron is a mythic brawler and he will be available the day after the update.
And of course, it wouldn't be Brawlidays without skins. In this update, we're going to have Snowman Tick, Holiday Party Frank, and community-made skin Nutcracker Gale from Supercell Make.
Evet, skinleri gösteriyor. Snowman Tick.
And that's not all, there will also be a new batch of True Silver and True Gold skins for Daryl, Crow, Jessie, Tara, and last but not least, Tick.
Fındık Kıran Gale.
Coming in January, for the first time, we've got a Duo Showdown Challenge, and if you win it, you can get Warrior Bo before anyone else in the world.
Evet bakın. Böyle bir challenge gelecek ve savaşçı Bo verecek.
And if you're not getting Warrior Bo for the challenge, he's available in the shop 1 week after.
Gördüğünüz gibi.
Coming to Bounty, we're introducing a blue star, which will prevent ties from happening.
Mavi yıldız şimdi gösterecek bakın.
The blue star replaces the original star in the center of the map.
Sizde mavi yıldız varken hani ilk başta şey oluyordu ya, ödül avında bir yıldız oluyordu ortada.
Whichever team picks it up,
Onu alan 3 yıldız oluyordu direkt. Bu öyle değil ama. Mavi yıldız alıyorsun, hala 2 yıldız olarak kalıyorsun. Ama birisi mesela 2 yıldızken seni öldürürse o 3. mavi yıldızını alıyor işte. Atıyorum. Mavi yıldız varken öldürünce o mavi yıldız ona geçiyor yani ekstra olarak. 3 mesela. Bir tane mavi yıldız, 2 tane normal yıldız olarak alıyor mesela.
Öyle bir özelliği var bu mavi yıldızın.
In case of tiebreaker, win. In Gem Grab ends about 30.
Present Plunder is back.
Evet.
Trophy seasons now last 4 weeks and have
Present Thunder dediği hediye talanı geri
less decay
Phew, that was a lot of stuff.
geliyormuş.
until the 24th of December. A new gift in the shop every day. Yes, that's right, every day.
13 gün boyunca hediye geliyormuş arkadaşlar.
Now, Frank, what could be better than 13 presents?
A new brawler?
Evet, bir yeni
Better.
Two new brawlers.
savaşçı.
Better.
İki yeni savaşçı.
Oh no, you didn't.
That's right. While we have Frank distracted in the studio, we made our second brawler free. His name is Edgar, and he is epic.
Evet.
Edgar is an edgy teenager who works together with Colette in the gift shop.
Bakın şu şekilde vuruyor atkılarıyla.
He wants to be cool and mysterious, but he can't quite pull it off, really.
4 kere 900 vuruyor.
He's a fast melee brawler who attacks with his scarf, but he has pretty low health, which is why he also heals when he attacks.
Ve her vurduğunda 227 can alıyor sanırım. Atkısıyla atak yapıyor.
His super, very much like Darryl, charges by itself, and it makes him leap over obstacles to get close up to his prey.
Bakın ultisi bu. Kendi kendine şarj oluyor ultisi.
So you can wait and see for the best moment and then leap on your target.
Kendi kendine doluyor işte. Crow'a tek atabilir ya.
Edgar is going to be free during the Brawlidays, so be sure to grab him when he comes out. After that, he'll still be available in boxes, but you don't want to miss out.
Evet, tek attı bu arada. Bakın bedava verecekler ama sonra kutulardan da çıkacak.
That's all for today. We wish you a happy Brawlidays season. Thanks for giving us an amazing year with Brawl Stars.
Be sure to subscribe and have a
Evet, Brawl Stars'a biz geri dönelim. Böyle bir güncelleme aldık Brawl Stars'dan. Hadi hediye alanında bir maç atalım size göstermek için. Ne oynayacağım, ne oynayacağım. Evet arkadaşlar, başlayalım şöyle. Leon ile oynuyoruz. Rakip takım yani güçlü gibi MZ oynar diye düşünüyorum. Max ben çok sıkıntı bulmuyorum ama ultisi bence çok iyi Max'in. Aferin. Ah. Hediyeyi alıp kendini üstünüze götürmeniz gerekiyor. Yani anlayacağınız çok zor bir şey değil. Ama oynadıkça zorlaşıyor. Yeni karakter çıkarmak gibi bir şey işte. Ama güzel bir mod bence. Basketbol gibi bir şey. Birazdan göstereceğim size. Hediyeleri havadan atıyorsunuz. Yani yerden değil. Bir de arkadaşlar yine animasyonlu şeyler geldi. Bazı hani karakter çıkınca size otomatikman verilen, hemen bakın göstereyim size, basketbol gibi. Havadan atıyor. Atayım şöyle.
Bakın kendi üstüme götürdüm. Ve şey oldu. Bu arada arkadaşlar yeniden doğma gol atınca olmuyor bu etkinlikte. Yani gol atınca yeniden doğma yok. Sadece ölünce yeniden doğma var. Hani savaş topunda kalenin içinden doğuyordun ya. Hediyeyi üstüne götürünce işte yeniden, bir dakika. Omex şey yapamaz ya. Ben arkadayım şimdi. Ya sözümü geri alıyorum sanki ama yok, ölmüş zaten. Evet bakın arkadaşlar, size Leon'la bir taktik vereceğim. Çalığın içindeyken görünmez olursanız adam hala sizi çalığın içinde sanıyor. <laughs> Böyle bir şey. Geldi. Alamadım. Almışım. Yine çalığın içinden görünmez olacağım bakın şimdi. Çalılığa giriyorsun. Görünmez oluyorsun. Çalılıktan görünmez çıktığın için adam seni öyle sanıyor. Alamam şimdi buradan. Leon falan geldi şimdi. Yok, olmadı. <laughs> Şimdi o Leon'a dikkat etmem lazım. Bakın 1-0 yeniyoruz. Savaş topu gibi. Uzatmalara kalınca her yer yıkılıyor. Bunlara bu sular da dahil. Onlar da yıkılıyor diye hatırlıyorum. Neyse işte yendik maçı. 8 kupa vesaire vesaire. Görüşürüz diyorum. Bakın dükkanda her gün ücretsiz hediye olacak. Bu böyle ücretsiz yazacak. Mesela ilk gününki ücretsiz mega kutuydu ve belki elmas verirler işte. Sanırım 25'inde Edgar gelecek ya da belki yarın, belki yarından sonraki gün, bilmiyoruz bunu. Ama siz araştırıp yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Görüşürüz.